2024 Uşak Değişim Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği'nin hazırlamış olduğu Yaz Okulu Kur'an'a Geçiş Törenimize hoş geldiniz. Programımıza sözlerin en güzeli KUR'AN-I KERİM'le başlıyoruz. KUR'AN-I KERİM tilavetini yapması için Ayşe Nur'u sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahu azim.
Anlamını okuması için Ebu Bekir'i sahneye davet ediyorum.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla Elif Lam Mim. İşte kitap, ondan asla şüphesi yoktur. O günahtan sakınanlar için bir rehberdir. Onlar gayba iman ederler, namazı kılarlar, kendilerine verdiklerimizden hayrına harcarlar. Sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler ve ahirete de onlar kesin olarak inanırlar.
Rahleri tarafından gösterilen doğru yol üzerine olanları ancak anlardır. Ve kurtuluş engellerinde yalnızca onlardır.
Mescid-i Aksa şiirini okunması için Ece, Nihal, Melike, Azra, Rana ve Nisanur'u buraya çağırıyorum.
Hayır, tanıtım değil. Sonra.
Pardon.
Sonra. Programda karışıklık oldu. Tanıtım videoları. Hala tanıtım videoları.
Derneğimizin tanıtım videosu ekranda.
Evet.
Bir saniye.
Müzeyyen sen çok güneşte kalmışsın. Geç şöyle. Geç ya. Sen de buradasın. Geç arkadaşlarına. Ya geç arkadaşların yanına geç. Geç sen de geç. Ama sen öleceksin. Bir zaman sonra çok yanarsın.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ne ortamı güzel. Ortam gidiyorsun oğlum. Nerede bu?
Çok ileriye geçmemeliyiz burada ya. Dur anneciğim.
Çocuklar yaptıklarını getirsinler demiş.
Çocuklar siz burada sıkışıyorsanız sizi şöyle oturtalım mı? Güzel güzel. Geç, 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 geç. Şuraya güzel güzel oturun oraya. Ha? Rahatlayın. Sevgili çocuklar, sevgili velilerimiz, aslında bir kapanış değil de bir başlangıcın törenini yapıyoruz.
Kur'an'a geçen çocuklarımıza Kur'an hediyelerini vererek sizin artık Kur'an'ı öğrendiniz demek istiyoruz. Ama bizim serüvenimiz burada bitmiyor. Lütfen sessiz olabilir miyiz çocuklar? Çocuklar, bizim serüvenimiz burada bitmiyor. Yıl 12 ay diyeceğim ama bir ay bize izin vermiyorlar. 9. ayda gene kurslarımızı kapatıyoruz. 10. ayın biri itibariyle yeniden Kur'an eğitimine ve ders tekrarlarına devam edeceğiz. Amacımız bizim burada topluma faydalı, dinini, ahlakını, Allah'ını, kitabını, ülkesini bilen nesiller yetiştirebilmek. Asıl derdimiz bu. Bugün toplumun ne hale geldiğini hepimiz birlikte görüyoruz. Kur'an okuyoruz ama Kur'an'ı anlamıyoruz. Allah bize neler söylüyor? Biz bunların hiçbirini anlayarak okumuyoruz. Hayatımıza geçirmiyoruz. Bizim derdimiz bu çocukları Kur'an'ı okusun, anlasın ve hayatına geçirsin, topluma da örnek olsun diye yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda size çocuklarınızı da bize gönderdiğiniz için, buraya geldikleri için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu çocuklar inşallah devam ederlerse, burada olması önemli değil. Kur'an'la yüz yüze gelirlerse her zaman ve Kur'an'ı anlayarak hayatlarına geçirirlerse bu topluma çok faydalı insanlar olacaklar diye düşünüyoruz. Biz 2011 yılında bir grup arkadaş tarafından kurulmuş bir derneğiz. Ama bizim geçmişimiz 40 yıla dayanıyor. 40 yıl boyunca 80'lerden beri biz Uşak'ta biz bu topluma nasıl faydalı olabiliriz diye düşünmeye çalışan bir grup insanız. Bir grup Müslüman olmaya çalışıyoruz. Çocuklar lütfen. Yani bu 40 yılın verdiği emeklerin sonuçları bunlar. Yani bizim sizden ricamız, isteğimiz, arzumuz lütfen çocuklarımızı Kur'an'la yüz yüze bırakalım. Kur'an'ı anlasınlar. Önce biz, sonra çocuklarımız. Böyle yerleri de bırakmasınlar. Gitsinler, anlasınlar, öğrensinler ve bu topluma faydalı insanlar olsunlar. Derdimiz bu ve tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah hayırlı mübarek etsin bu Kur'an'a geçen çocukları. Size bir öğretmenlerime birer sürprizim var. Emin nerede benim sağ kolum Emin? Evet. Burada emek veren bütün öğretmenlerimize birer plaket vermeyi düşünüyorum. Onlara teşekkür babında. Tabii çocuklarımızın hediyeleri ayrı. Onlar gelecek hafta inşallah piknik yapacağız. Piknikte hediyelerini hepsine ayrı ayrı hediyelerimiz var. Şimdi Emin, Getir bakalım. İlk önce eşim ve sağ kolum Selmin Hanım'ı çağırıyorum. Evet.
Çok duygulandım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Fatma Nur hocamı alayım. Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun. Nur hocamı alayım. Songül hocamı alayım. Evet. Sürpriz Hale kızımız da. Ha, hayır, bunun şeyi vardı. Bilgisayar getirmiştim ya. Ha. Evet. <laughs> Tablet hediyemizi verelim. Hale bizim geleceğimiz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinize tekrar teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyorum. Gene söylüyorum. Bu çocukları lütfen devam etsinler. Siz de bu çocukların takipçisi olun. Kur'an'la yüzleşsinler. Kur'an'ın ne demek istediğini anlasınlar. Ona göre yaşantılarını düzene koymaya çalışsınlar. Siz de bunun takipçisi olun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Vallahi. Helal olsun, ne demek? Biz bunun için varız. Biz bunun için varız. Biz devam ediyoruz. Lütfen çocuklarınızı tekrar tekrar böyle yerlerden ayrı koymayın. O çocuklar bunların, bu toplumun gelecekleri.
Mescid-i Aksa.
Kapattım ben. Mikrofonu kapattım.
Mescid-i Aksa şiiri için Ece, Nihal, Melike, Azra, Rana ve Nisanur sahneye davet ediyorum.
Forma yok artık gerçekten.
Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yer altına inşalıyordu. Gözlerim yollarda bekler, dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi.